Tabii mutluyuz. Yeşil Bursa'ya nitelikli yeni bir yeşil alan daha katmış olmanın heyecanını yaşıyoruz.
Türkiye'nin adı yeşille anılan tek kenti olan Bursa'ya dönem sonuna kadar üç milyon metrekare yeşil alan kazandırmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda hazırlanan Hacivat Parkı'nı da törenle hizmete açtı.
Şehirlerin de bir ömrü vardır, bir dili vardır, bir ruhu vardır. Hele hele bizim yaşadığımız şehir tüm zamanların en güzel şehri Bursa diyoruz. Ve bir de Bursa yeşilin en yakıştığı şehir. Yeşil Bursa diyoruz değil mi? Acaba bir caddeyi daha, acaba bir sokağı daha, acaba bir bölgeyi daha düzeltebilir miyiz? Bunun heyecanıyla hareket ediyoruz. Biz sadece park yapmıyoruz, biz sadece bahçe yapmıyoruz. Hem nitelikli alanlar kazandırmanın, sağlıklı bir şekilde devam ettirmenin, sürdürmenin derdi içerisindeyiz. Buraları metruk alanlar halindeydi değil mi muhtarım? Ve şimdi geldiğimiz noktada böyle nitelikli, kaliteli yeşil alanlara dönüştü. Bunlara sahip çıkmak önemli görevlerimizden bir tanesi. Hacivat'ımıza, Yıldırım'ımıza, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok eğlendim. Bir sürü şeylere bindik. Yüzümüzü de boyatıyoruz. Buraya gelip sık sık oynamak istiyorum.
Daha önce o kadar güzel değildi de şu an güzeldir yani. Çocuklar sürekli buradalar yani.
Mutluyum. İyi ki gelmişiz annemlerle.
Buraya gelmeyi çok seviyorum. Bir de başka hiç parka gitmek istemiyorum.
Parkı çok güzel. Teşekkür ederiz.